Karşılaşmanın tamamlanmasının ardından Dominos Yıldızgücü İğciler Palet karşılaşması penaltılarla devam ediyor. Topun başında Bahri var. Kalesinde de Mert. Dikkatli olan isim Bahri Bentür. Hakem düdüğü geldi. İlk penaltıyı Dominos Yıldızgücü kullanacak. Bahri ile Bahri. Bahri vuruşunu yaptı. Topu ağlarla buluşturuyor Bahri Bentür. Takımı şimdi 1-0 önde. Orhan geliyor şimdi topun başına. İğciler Palet adına. Orhan topun başında. Orhan Sirgeligil vuruşunu yapacak şimdi. Orhan vuruşunu yaptı ve topu ağlarla buluşturdu bu pozisyonda. Skor 1-1 oldu. Bu golün ardından penaltılarda birer penaltı kullandı her iki takım da. Şimdi Esat Karadeniz penaltıyı kullanan ikinci isim olacak takım adına. Kalede Mert dikkatli bir kez daha. Esat Karadeniz düdük geldi. Esat'la Mert karşı karşıya. Esat vuruşunu yaptı, Mert kurtarıyor. İğciler Palet'in kalesinde Mert. Penaltılarda devleşiyor bu pozisyonda. Bu penaltıda gole izin vermedi. Skor şimdi 1-1 ama bir penaltı avantajı. Önde olan taraf İğciler Palet. Şimdi Cihangir Kalender. Komutan topun başında. Penaltıyı kullanacak Cihangir. Cihangir vuruşunu yaptı, topu ağlarla buluşturdu. 2-1 öne geçti takımı. İkişer penaltı atarken eğer bunu gol yapamazsa Dominos Yıldızgücü bir üst tura geçen taraf İğciler Palet olacak. Görkem bunu gol yapar ve kalecileri kurtarırsa bu penaltıyı takımını bir üst tura taşımak için yol alacaklar. Mert bir kez daha kalesinde dikkatli. Görkem. Görkem Çapacı. Vuruşunu yaptı, topu ağlarla buluşturuyor Görkem. Şimdi son bir şans. Sabri Genç topun başında. Yıldız Gücü'nün penaltıların seri şekilde devam etmesi için bu penaltıyı kurtarması veya Sabri'nin dışarı atması lazım. Sabri Genç. Sabri.
Sabri vuruşunu yaptı top ağlarla buluşurken. İğciler Palet üst tura yükselen takım oluyor finalde. İğciler Palet bir üst turdaki taraf oluyor. Bu penaltıların sonucunda her iki takıma da tebrik ediyoruz. Gelecek maçlarında başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.